Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator doksan dokuz videosuyla karşınızdayım. Bugün mükemmel bir elmas kasacağız. Tam yüz tane Lucky Block event yapacağız arkadaşlar. Bunlardan da gerçekten güzel elmas kasılıyor diyorlar. Bunlara bakacağız ve yüz tane Pinata event yapacağız arkadaşlar. Ve maalesef bu iki eventten dolayı huge petlerin değerleri giderek artmaya başladı. Nedenini göstermeye çalışacağım ve hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar dün size bir tane Pinata bug'uyla ilgili bir video atmıştım. Biliyorsunuz ki K L almayan arkadaşlarımız maalesef elmas kasamadı ama K L alan arkadaşlarımız şu anda aşırı derecede elmas kasmaya başladı. Ve bunun sonucunda arkadaşlar huge petlerin değeri her gün her saat giderek artmaya başladı. Golden Huge Hellrock'lar dün yedi nokta iki, yedi nokta yirmi iki falan görüyorken bugün yedi nokta kırk dörde ulaşmışlar arkadaşlar. Ee, Happy Rock'larımız dün altı nokta iki, çok net hatırlıyorum arkadaşlar. altı nokta iki olan Happy Rock'lar şu anda altı nokta kırk dört oldu. Çünkü bu elmas bug'ından dolayı arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız demiştik. yüz tane Lucky Block açacağız arkadaşlar. Bunların da içinden elmas kastırmıyor ama çok O P böyle, e, eşyalar çıkıyor diyorlar. Birkaç tane denedim, gerçekten çıkıyor arkadaşlar. Şimdi benim on dört nokta sekiz milyonum var. Bunu tamamen sıfırlamak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar kastığımızı görelim diye. İlk olarak pet takmalardan alacağım arkadaşlar. Benim eksiklerim vardı. Şunları böyle hızlı hızlı alalım. Ee, yedi milyon kaldı geriye. Diğerleri on altı, on yedi, on sekiz istiyormuş. Şimdi bakalım arkadaşlar, yüz tane Lucky Block eventi yapacağız. Bakalım Lucky Block'ların şu anda yüz tanesi bir nokta seksen beş milyon değerinde. Biz daha güzelini kazanabilecek miyiz arkadaşlar?
Şu an tam yüz tane Lucky Block kırdık ve gerçekten içinden çıkanlar muazzamdı arkadaşlar. Ben bayağı beğendim açıkçası. Gelen kitaplar, potionlar, normal itemler arkadaşlar gerçekten çok O P'ydi. Zaten böyle birkaç tane bakın Lucky Block kitabı geldi. İki tanesi yedi yüz otuz dört K yaptı şimdiden arkadaşlar. Bir tane critical geldi, o da iki yüz elli sekiz K. Gelen küçük kitaplardan bahsetmiyorum bile. Diamond'dan falan bayağı geldi. Yani sadece kitaplardan yarısı zaten çıktı galiba. Gelelim asıl bölge arkadaşlar. iki tane chest mimic çıktı. Daha fazla çıkmasını bekliyordum ama sadece iki tane çıktı. iki yüz elli K yapıyor. Çok iyi. Bu sefer anahtarların ucu geldi, arkası gelmedi arkadaşlar. Olsun, sıkıntı yok. Bunu o yüzden saymayacağım. dokuz tane anahtarımız olmuş oldu gördüğünüz gibi. dokuz tane bunları birleştirirsek yine bir iki yüz K falan yapar. Yani ufak tefek eşyaları saymazsak arkadaşlar şu ana kadar bir nokta iki milyon garanti çıktı. bir nokta iki bir nokta üç milyon garanti çıktı. Ufak eşyaları saymıyorum. Üstüne yirmi iki tane large giftimiz çıkmış arkadaşlar. Bunun da yaklaşık üç yüz yirmi K değeri var ama ben bunları açacağım tabii ki. kırk iki tane de ufak olandan çıkmış arkadaşlar. beş yüz de böyle, yani küçük eşyaları saymazsak şu an kendini amorti etmiş gibi. Elmasımız üç yüz K oldu şu an. Elmas komple kar arkadaşlar. Komple kar. Küçük itemlerin hepsi kar. Oo bir dakika, bir tane bayrak da geldi arkadaşlar. Yani küçüklerden de bayağı bir kastık. dört yüz elli beş yüz K küçük itemleri de saymazsak arkadaşlar beş yüz K garanti kasmış oluyorsunuz. Peki uğraşmaya değer mi? Orasını bilmiyorum. Orası artık size kaldı arkadaşlar. Şimdi yüz tane de pinyata eventi yapalım bakalım. Bunlardan ne kadar kazanacağız? Şu an bana maliyeti dört nokta altmış yedi milyon arkadaşlar. Şimdi yüz tane pinyata eventi yapacağız ama şöyle bir şey var. Ben bunları dün işte kırk K'dan falan aldım. R A P'si de kırk K'ydı arkadaşlar. Şu an R A P'si kırk altı K olmuş.
Şimdi yüz tane pinatayı kırdık. Bakalım buradan ne kadar elmas kazanacağız arkadaşlar. Bunun için hediyeleri açmamız gerekiyor biliyorsunuz ki. altmış yedi tane large'ımız var arkadaşlar. Şu an yaklaşık değeri bir milyon diyelim. bin iki yüz doksan üç tane de arkadaşlar küçük hediyemiz var. Bunun da yaklaşık değeri üç nokta altı milyon. Yani böyle bir iki yüz k falan zarar gibi görünüyor ama içinden çıkacak hediyelerle çok büyük kâra gireceğiz arkadaşlar. Ben pinatalara ne kadar harcadım arkadaşlar? dört milyon harcamıştım. Yani şöyle bir yüz elli k falan zarar gibi gözüküyor elmas bakımından sadece. Ama şuraya gelecek olursanız bunları gördünüz arkadaşlar. Yani bir öncekinde yetmiş altı tane falan vardı. Şu an seksen üç tane oldu. Yani yedi tane kar, yedi yüz falan buradan kazanmış oldum. yirmi dört tane Lucky Block'umuz oldu arkadaşlar. Bundan da beş tane vardı zaten. Yani on dokuz tane falan buradan kar olmuş oldu. Birkaç tane Rainbow bayrak çıktı. Bunlar da küçük bence. Bunları da saymıyorum arkadaşlar. Anahtarlar falan var artık. Bunları da saymıyorum. Bunlar da küçük. Benim için güzel ve eğlenceli bir video oldu arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.